Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Afşar köyündeyiz. Kastamonu Taşköprü Afşar köyü burası. Biz bostan deriz. Bah- bazıları bahçe der. Bugün bostanımızdayız. Domatesimiz var. Bakın nohutumuz var. Böyle bunların videosunu çekeceğim sizler için. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Abone olmak, kanala abone olmak arkadaşlar ücretsizdir. Haydi videoya. Bugünkü videomuz köyümüzden, Afşar köyünden arkadaşlar. Buradan başlayalım videomuza. Bakın bunlar karpuzlarımız, kavunlarımız. Yani biz bunları böyle ekiyoruz yiyecek kadar. Yani satmak için değil, kendimiz için. Şu an çiçektiler. Çekirdeklerimiz, ay çekirdeklerimiz arkadaşlar. Bunlar kabaklarımız. Komşunun tarlası burası da. Gorunga, yonca tabirinde, yani hayvan yiyeceği. Bunlar nohutlarımız arkadaşlar. Nohutumuz bakın. Patateslerimiz. Yağmur bugün hafiften tiseliyor ama fazla rahatsız edecek şekilde değil. İnşallah yağar. Öbür taraf komşunun mısırı, sılajlık mısırı. Şöyle tarlamızı bir gezelim. Burası patatesimiz arkadaşlar. Yani kışlık kışlık ihtiyacımızı görecek kadar ekilmiş hepsi. Nohudumuz var. Bakın. Tabi su boruları burada da var. Bu şekilde. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Bunu devamlı diyorum ama bazı arkadaşlarımız ücretli diye abone olmuyorlar. Videoların, yani kanalımı seyredenlerin yüzde seksen beşi abone olmadan videoları izliyor arkadaşlar. Lütfen abone olalım. Yani burada emek harcıyoruz. Bakın ben sabahın altısında geldim çalışmaya. Dedim ki bir video çekeyim arkadaşlara. Güzel bir video olur inşallah. Domateslerimiz arkadaşlar.
Bunlar da fasulyelerimiz. Bir yana çiçekte. Bakalım dalında var mı? Maşallah. Bunlar da soğan tohumları arkadaşlar. Bu şekilde tohuma bırakıp sonradan bunları kırıp kopartıp tohumlarını al- alınıyor. Bunların içinde tohum var. Burası az önce çıkarttık. Soğanımız vardı. Bu da sarımsağımız. Yani kışlık yiyeceğimiz kadar. Marul tohumları. Bunlar fasulye. Ayşe kadın fasulyesi. Ee, ya tabiri biraz şey olacak ama bizim buralar bazen de eşek fasulyesi derler. Hanım fasulyesi, taze kadın fasulyesi, bakla. Yani her türlü ismi var arkadaşlar. Hangisini kabul ederseniz. Soğanlarımız yine bunlar. Marullarımız var. Abimle yine köylerdeyiz. Köy maceramız böyle arkadaşlar. Domatesimiz çiçekte, dalında daha yok. Çiçek olacak. Şu anda çiçekte bakın. Ondan sonra domates toplamaya başlayacağız. Bunlar kabaklarımız arkadaşlar. Bezelyemiz kurumuş artık, tohum olacak bunlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Fasulyeleri toplayınca arkadaşlar bakın suyu saldık. Karadere Sulama Barajı'ndan gelen suyu arkadaşlar burası. Bu şekilde domateslerimizi, fasulyelerimizi, bamyamız var orada. Salatalıklarımız var, biberlerimiz var. Hepsini suluyoruz.
Sarımsağımız da bu. Bakın arkadaşlar. Hakiki Taşköprü sarımsağı. Elimizle çıkarıyoruz çünkü az olduğu için biz yiyeceğimiz kadar ekiyoruz. Bakın bu şekilde. Bu sarımsak çatalı değil normalde arkadaşlar. Pançar çatalı ama biz bu işi profesyonelce yapmadığımız için sarımsak çatalımız yok. Burası da elinden çıkmıyor. Kuru olduğu için bundan çıkarıyoruz ve az bir şey kaldı. Soğanımız. Soğanımızı çıkarttık arkadaşlar. Çuvallara koyduk. Bunlar da bu şekilde bu soğanlar. Bakın böyle. Maydanozumuz. Salatalığımız var. Salatalığımızın altında fasulyemiz var arkadaşlar. Bakın. Bunlar da biber, acı biber mi acaba? Abim getirmiştir kesin bunları da. Minaresi görülen yerde Avşar köyü arkadaşlar. Burayı ileride nasip olursa bir arkadaşın drone'u var. Drone'la havadan görüntüsünü alacağım köyümüzün. Sokak sokak, ev ev böyle görüntüsünü alacağım, yayınlayacağım. Gurbetteki köylülerimiz, arkadaşlarımız, eş, dost, herkes görsün. Arkadaşlar devam diyorum ama kusura bakmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değil. Ücretsizdir. Lütfen kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Yorum da yazalım tabii ki.
İzlenme oranlarına bakıyorum. İzleyenlere bakıyorum arkadaşlar. yüzde seksen beşi abone olmadan izliyor videolarımı. Lütfen abone olun arkadaşlar. Emeğe saygı duyalım lütfen. Bakın biz de, ben de bu saatte yani altı, sabahın altısıydı. Kalktık geldik bu işleri yapmaya ve video çekmeye. Şu anda rüzgar var. Sesim belki rüzgarda az gelebilir ama onun da çaresini bulduk. İnşallah siparişini verdim. Kablosuz yaka mikrofona siparişi. O da gelecek. Onunla güzel videolar çekerim sizler için. Siz de bu emeğin karşılığını boşa çıkartmazsınız inşallah. yüzde seksen beşi abone olmadan izleyen, izlenim yapan arkadaşlar. yüzde on beşi, on dördü, on beşi gibi böyle abone olup da izleyenler var arkadaşlar. Fasulyemiz çiçekte, suladık. Demin kovaya toplamışlar. Salatalıklarımız, biberlerimiz daha yok arkadaşlar. Bakın, bal kabağı denilen kabak arkadaşlar. Bunları, bunu da tohum için bırakmışlar. Yani bunu tohum seneye ekeceğiz. Bakın, kızartma kabağı, bal kabağı. Yani bu biraz daha büyüdükten sonra bunu top, toplayıp kızartma haline geliyor. Orada da var. İleride tohumluk var. Tohuma bırakmışlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kastamonu Taşköprü Afşar Köyü'nde bizim bostan tabiri, yani bostan dediğimiz bahçemizden video çektim. İnşallah beğenirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Hoşçakalın.